Hoş geldiniz sevgili akrepler. Birlikte on beş Eylül'deki Başak Yeni Ayı'nda e, akrep burçları için ne tarz etkiler var ve en önemlisi de akreplere neler tavsiye ediliyor diye soracağımız okumamızı yapacağız. Öncesinde bu dönemin astrolojik özetine ve kolektif etkilerine e, göz atmadıysanız yukarıdaki bağlantıdan o videoya geçiş yapıp sonra kendi burcunuza dönebilirsiniz. Bakalım sevgili akreplere bu dönem neler getiriyor ve hangi tavsiyelerle geliyor? Bu iki kartı gördüm. Sevgili akrepler için tavsiye rica ediyoruz. Huu! Uçan kartınızı görelim. Evet, uçan kartınız dişi aslan. Uf. Aa, bütün, tüm çizgilerinizi kazandınız diyor. Evet, buradaki e, hanımın birazcık böyle etli butlu olmasını ta, e, kastediyor kartımız. Güzel. Şöyle dursun kartımız. Umarım YouTube burada da takılacak bir şey bulmaz. Bir şey yok çünkü kartımızda. Bakalım. Sevgili akrepler için pekala. Oo, aslan. Harika. Şimdi tarot kartlarıma danışacağım ve ondan sonra birlikte açalım kartlarınızı. Sevgili akrepler için bu dönemin mesajı ve tavsiyeleri nelerdir diye soruyorum. Pekala. Oo. Şu kartı görüyorum. Şunu da gördüm ama gerisinden emin değilim. Bir kart daha rica edeyim destemden. Bu da geldi. Şimdi dişi aslan kartımız geldi. Yani sizin bugüne kadar üzerinizdeki tüm yara izlerinizi kazanmış olduğunuzu, hepsini, e, hepsine sizin zaferlerinize ait olduğunu anlatan güzel bir kart. Bakalım. Düşünür. kırk dört numaralı kart. Görüyoruz. Bir peri kızımız düşünüyor. Şişedeki mesaj on beş. Hmm. Bu pelikanın elinde bir teleskop var sanıyorum. Evet. Ee, aslan kartımız. Onur. Ruhunuzu onurlandırın ve onun yolculuğunu, yani ruhunuzu ve ruh, ruhsal yolculuğunuzu onurlandırın diyor. Sizin geçmiş zaferlerinize dikkat çeken kartlarınız gelmeye başladı diyebilirim. Para Prensi. Çok hoş. Um, Kupa yedilisi. Hı hı. Şöyle açmaya devam edeceğim. Kupa Prensi. Güzel. Mahkeme. Hı hı.
Ne kadar ruhsal iki kart peş peşe. Asa altılısı. Evet, zaferleriniz demiştik değil mi akrepler? İmparatoriçe. Açıkçası şöyle yapacağım. Bu kartı buraya alacağım. Çünkü onu açtık o, o kısımda. Şöyle kaydıracağım kartlarınızı ki şöyle rahat yerleşsinler. Ve son olarak kılıç altılısı. Oo, evet. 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 Doğru kapsamda gelen kartı kim sevmez? Sevgili akrepler, kartlarınız düzgün mü? Bir saniye. Evet, tahmin ediyorum ki şimdi daha düzgün oldu. Sevgili akrepler, görüyorum ki kartlarınızdan iş üstündesiniz. Nelerle uğraşıyorsunuz bilemiyorum ama daha çok sanki böyle maddi kazanım içeren, maddiyat içeren, bir şeyler edinmeyi, bazı edinimleri bir kenara koymayı içeren bir konunun içindesiniz gibi görünüyor okumanızdan. Bunun bir kısmınız için böyle parça parça eğitim ve vasıf ya da sertifika ya da belge dizmek olabileceği gibi bir kısmınız için de açıkçası böyle işte birikim elde etmek, yatırım aracı elde etmek, belki gayrimenkul işleri falan gibi olabileceğini düşünüyorum. Fakat kesinlikle birden çok bir şeyleri artırmanın peşinde olduğunuzu görüyorum bu yeni ayla birlikte. Kartlarınızda çünkü ciddi bir çoğaltma enerjisi var. Yani bu tarz semboller var. Ee, ve gözünüzü diktiğiniz birden çok hedef de olabilir pek çoğunuz için. Özellikle. Sevgili akrepler, işi kesinlikle, yani hayatınızın koşullarını kesinlikle ideal durumlara ve insanların genel beklentilerine göre, herkesin alıştığı düzenlere göre yürütmediğiniz çok açık burada. Ee, kesinlikle alternatif yollar düşündüğünüzü, farklı farklı e, fırsatlara, farklı farklı alanlara gözünüzü açtığınızı ve özellikle de sizin bilmediğiniz, henüz dokunmadığınız türdeki işleyişlere karşı gözünüzü açmakta olduğunuzu görüyorum kartlarınızda. Ve dediğim gibi birden ne değerlendiriyorsanız birden çok değerlendiriyorsunuz. Buradaki para prensinin de bakınız elinde birden çok iksir şişesi var, elinde bir başkası var ve kendisi e, bu kadar farklı bitki ve e, şeylerin içinden kendine yeni bir para, yeni bir tılsım e, yapılandırıyor. Ve bu kartta çok fazla mor vurgusu var. Normalde para prensinde görmeye alışkın olmadığımız kadar çok mor vurgusu var bu kartta. E, Bana sorarsanız bu konunun sizin bütün bu ruhsallığınız, bakınız bu arada yine taç çakra vurgusu görüyoruz. Taç çakra vurgusu görüyoruz. Sizin normalde alışık olmadığınız ya da içinden yetişmediğiniz bir kültüre uyanmakta olduğunuzu da söylüyor kartlarınız bu dönemde bana. Ve muhtemelen sizin bu yeni yapılandırdığınız kaynak ve yöntemlerin de e, ya da yeni yeni e, keşfedip kenara koyduğunuz, kendi stratejinize, yol planınıza eklediğiniz e, bu vasıf ve birikimlerin, bu edinimlerin, öyle söylemek istiyorum daha genel e, anlamda olsun diye. Bütün bunların da ben açıkçası yine bu e, size yeni açılan e, kapılar ve size yeni açılan konularla ilgisi olduğunu düşünüyorum. Bu tıpkı şöyle gibi geliyor bana sevgili akrepler sizde. Mesela diyelim ki, diyelim ki bu dönem mesela borsa çok popüler, öyle değil mi? Son zamanlarda, özellikle son aylarda borsa çok fazla popüler oldu. Eskisinden çok daha fazla. Tıpkı böyle sanki hiç bu tarz kültürü olmayan bir ailede yetişmişsiniz de hani e, bu alanı böyle araştırıp öğrenerek içine girmeye başlıyorsunuz ve fırsatlarını keşfediyorsunuz, risklerini keşfediyorsunuz gibi düşünün. Ya da mesela daha önce hiç e, ticaret yapmamış bir aileden geliyorsunuz ve ticareti keşfediyorsunuz. Ya da işte hiç daha önce gayrimenkul yatırımı bilmeyen bir aileden geliyorsunuz. Hep sıcak parayla yetiştiniz diyelim ki gibi. Çünkü çok fazla para enerjisi var ama aynı zamanda dediğim gibi eğitimler de olabilir. Yani mesela işte çok rasyonel eğitimlerle geldi. Mesela tıp kökenli, mühendislik kökenli bir aileden gelip belki sosyal bilimlerin, belki iletişim bilgilerinin, belki daha spiritüel bilgilerin kıymetini e, hayatınıza açmak gibi böyle başka bir alanda, yani sizin bugüne kadar geldiğiniz alandan başka bir dünyaya ait kısmetlere e, gözünüzü açtığınızı görüyorum ben sizin özellikle bu ayda. Belki radikal kararlar peşindesiniz, bilemiyorum ama karar burada görünmüyor, onu söyleyebilirim. O belki bir sonraki aşama olabilir. Birden bir iki adım sonraki aşama olabilir. Ee, ancak kartlarınızda ciddi ciddi bir çoğaltma enerjisi olduğunu görmek mümkün. Şimdi sevgili akrepler, burada dişi aslan ve erkek aslanın böyle birlikte sembol olarak gelmiş olması. Sizin tüm zaferlerinizi bugüne dek kendiniz elde ettiğinizi, her birini kazanmış. Yani bu adeta şey kartı, hani üzerinizde zafer nişanları var ve o zafer nişanlarının her birini zaten sen hak ettin. Ya da yara izleriniz var. Hepimizin vardır ruhumuzda yara izlerimiz. O izleri işte her birini biz hak etmişizdir. Her birinden sağ çıkmışızdır. Bunu söylüyor bu kartınız.
Bütün bunlardan sağ çıktığınızı ve bakın karta da dikkat ederseniz zaten e, masal, peri masalları diye bir kart okuyor kızımız. Ve diyor ki e, bütün bu işlerden sonra bakın saçı filan da kısa. Hani kadınların saçları kısaldığı zaman e, biliyorsunuz ki biraz daha savaş modu hani ya da biraz daha duyguları azaltmak için e, başvurulan bir bilinçaltı yöntemdir arınmak üzere. Bu yani peri masallarını adeta eline kitap gibi almış, hani zevkine okuyor. Ben gerçek hayatı gördüm ve peri masallarını ancak artık kendim yaratabilirim. Kendim o yetkinlikteyim der gibi böyle bir e, güzel ortamda bu kız. Burada kuyruğuyla görünen kocaman bir balık var. Dikkatinizi çekmek isterim. Gördüğümüz kuyruk bir balina kuyruğu değil, yunus kuyruğu değil, dev bir balık kuyruğu. Belki bir deniz kızı olabilir ama bana öyle geliyor ki kocaman bir balığın kuyruğu. Pullu çünkü. Aynı şekilde yine bir balık vurgusu burada Kupa Prensimizle görülüyor, onu diyeceğim size. Güzel bir ırmağın içinde bakın bu büyücü kız da, cadı kız da ışıklar içinde bir kocaman balık yakalamış. Görüyor musunuz? Çok güzel bir balık yakalamış. Benim yani gözünüze kestirdiğiniz en az net bir hedef olduğunu düşünüyorum ben bütün bu uyanış sürecinizin içinde. Bir şeylere karar veriyorsunuz. Ee, yani radikal karar dedim bir, biraz önce, o hayatı yönlendirmek açısındandı fakat bu defa sanki önceki deneyimlerinize de dayanarak e, önünüze koyduğunuz e, bu yepyeni, yeni yeni uyandığınız, yeni yeni farkındalığına eriştiğiniz bu alanda e, şuradan devam edeceğim ben dediğiniz bir kestirme, gözüne kestirme söz konusu buradaki kartlarınızda yine. Şişedeki mesaj kartınız burada bize ne anlatıyor diye deminden beri açıkçası yoruyorum kendi kafamda. Ve sanıyorum ki size ulaşan bir mesajı anlatıyor bu kartınız. Hatta bir küçük belki rehberlik rica edebilirim tarot destemizden. Bu kartla ilgili spesifik olarak şişedeki mesaj kartının bize özel tavsiyesi yahut e, konusu nedir diye. Hangi kart geliyor? Bunun da gelesi yok. Hepsi yapı şu. Hı hı. Kılıç Prensi. Aynen öyle. Aynen öyle. İki kart birbirine bağlayan harika bir tarot kartı geldi. Kesinlikle sizin e, dışarıdan aldığınız bilgilerle kendi deneyimlerinizi sentezlemenizden söz ediyor bu iki kartımız. Şimdi daha da emin oldum. Mesajı temizlemekte de fayda var. E, bir şeyi beklemektesiniz akrepler.
Ve açıkçası emin de olmadığınızı e, düşünüyorum. Fakat bu yeni ay içinde, e, bu önümüzdeki yirmi sekiz gün bu Başak yeni ay ile açılan ay ayı içinde size bu konuda bir mesaj geleceğini, tavsiye geleceğini de söylemek mümkün demek ki bu arada. Ve olumlu sonuç alacağınızı düşünüyorum. Dediğim gibi sizin zaferlerinize ve zafer temasına burada çok fazla vurgu var ve yeniliğe de aynı zamanda çok fazla vurgu var. Bu buraya önümüze açılan üçüncü prens oldu artık. Ve prens kartları her zaman için böyle yeni bir inisiyasyon aşamasını ifade ederler. Yeni bir öğrencilik aşamasını ifade ederler. Bir yola girerek, yani o artık oraya ait fakat oranın da en başında olmayı ifade eden kartlar bunlar. Ee, ve bakınız kazanç, fikirler ve özellikle duygular ve kısmet üzerinden yürüyen son derece olumlu bir gidişat söz konusu. Şimdi İmparatoriçe kartımıza geldiğim zaman bütün bunlarla birlikte dediğim gibi çoğaltma enerjisini en çok besleyen kartlardan bir tanesi burada. Bütün buradaki narlarıyla birlikte İmparatoriçe kartımız. İç mekanda bir imparatoriçe görüyoruz ve kesinlikle müthiş konfor içinde bir imparatoriçe görüyoruz bu kartta. Sevgili akrepler, sizin yaratmakta olduğunuzu söylüyor. Sizin bütün bu zaferlerinizden gelen bilgeliğe dayanarak e, o önünüze koyduğunuz hedeflerle ilgili yaratıma geçmiş olduğunuzu, bunu yapabileceğinizi her şeyden önce, buna muktedir olduğunuzu, gücünüzün yeteceğini söylüyor. Ve açıkçası çevrenizin ezberini ve kendi konforunuzu da bir parça böyle değiştirmeyi de göze alarak mutlaka sevgili akrepler, siz bu yeni ayla birlikte e, bu farklılığa adım atıyorsunuz. Kılıç altılısının okumanızı kapatmış olması açık açık bana başından beri, yani bu okumanın başından beri diyorum ya, farklı bir alana uyanıyorsunuz, yeni bir alana geçiş yapıyorsunuz. Başka bir dünyanın kısmetlerini e, görmeye başlamışsınız. Adeta böyle perde kalkmış ve başka bir, sizin dünyanızda henüz girmemiş bir başka dünyanın kısmetlerini görmeye başlamışsınız ve oradan gözünüze kestirdikleriniz var ve onlardan en az birine karar vererek o tarafa doğru yöneliyorsunuz. Belki çevreniz itiraz edecektir ilk etapta fakat müthiş bir muhalefetle karşılaşmayacağınızı görüyorum. E, doğru karar vereceğinizi, olumlu ilerleyeceğinizi görüyorum sevgili akrepler. Ve bunun size açıkçası iyi geleceğini düşünüyorum. Hepinize sevgilerimi yolluyorum. Videoyu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı, yorumlarınızı aşağıya yazmayı ve okumaların devamı için kanala abone olmayı unutmayınız. Zaferlerinize ne kadar vurgu yapan bir ayda olduğunuzu da lütfen unutmayınız sevgili akrepler. Hepinize sevgiler, tekrar görüşmek üzere.